Deniz Gezmiş bu ülkede devrimin ayak temellerini atmıştır, tamam mı? Deniz Gezmiş. Ondan daha büyük bir şey söyleyeyim ben size, tamam mı? Ondan, Deniz Gezmiş'in yaptığından daha büyük bir şey söyleyeyim. 7 milyon genç bu ülkede oy kullanacak. Bak bunlar var ya, başka bir dünya ülkesinde devrimdir, devrim. Bu ülkenin var ya ayak seslerini değiştirebilir o gençler.
Ya.
Geleceğinizi kurtarın, tamam mı? Hayallerinize sahip çıkın bak. Hayaller çok önemlidir, tamam mı? Bak bir beyaz bir sayfa alırsın, hayal etmeden hiçbir şey çizemezsin oraya, tamam mı? Hiçbir şey çizemezsin. Boş kafayla hiçbir şey yapamazsın. Boş kafayı ölüler taşır, tamam mı? Bak hayal etmeniz için, çizebilmeniz için hayal etmeniz lazım. Hiçbir şey için geç değil, tamam mı? Şu anda çok önümüzde uzun yıllar var. Sizin daha uzun yıllarınız var inşallah. Birleşin, tamam mı? Tek adaya karşısında birleşin. Hayallerinize sahip çıkın bak. Gene söylüyorum, bu son viraj. Bundan sonrası uçurum, tamam mı? Arabanın artık freni mireni hiçbir şey kalmadı. Şu anda Erdoğan seçimi kaybedeceğini anladı, tamam mı? O yüzden erken seçim yapamıyor. Düzeltmek için de bir şey yapamıyor, tamam mı? İstemez mi o her şeyi düzeltip seçimi kazanmayı istemez mi? Ama elinde gitti artık, tamam mı? Elinde bak, ülkeyi düzeltecek insan bak Nebati'yi bakan yapmazdı, tamam mı? Nebati'nin gitti paçasına sarıldı. Naci Ağbal gibi Merkez Bankası'nın eski başkanı, şu anda ismi aklıma gelmiyor. Aklına gelen varsa söylesin. Çok güzel bir kadro kurdu. Kur korumalı mevduat falan dediler. Maliye Bakanı dedi ki yok kardeşim dedi, ben yokum dedi. Görevden aldılar diyor ya bak, Merkez Bankası Başkanı da Maliye Bakanı da kendi istifa etti, tamam mı? Görevden alınmadılar onlar. Yanlışa gittiğini anladılar onlar, tamam mı? Bu işte de yanlışa gidiyor. Şu anda var ya ülkenin bak, ülkenin dış borcu 1 milyon dolar, örnek veriyorum. 5 milyon dolar faiz borcu var, biliyor musunuz ülkenin? Bak sizin çalıştıklarınız var ya, verdiğiniz vergilerin hepsi var ya, faize gidiyor kardeşim, faize.
Ben çocuğuma bez alıyorum, yetişemiyorum kardeşim çoluğumun çocuğumun bezine. Şu çocuğumun sadece bir aylık bez masrafı 1000 lira. İkinci bir çocuğum da var 1500 lira. Onun bezi biraz daha ufak olduğu için geçinemiyoruz yani. Kimse geçinebiliyorum diyerek gelip buraya böyle böyle konuşanlar oluyor. Boş boş konuşanlar oluyor. Kimse boş konuşmasın kardeşim. Milletin cebinde metelik kalmadı yani. Anladın mı? Evet. Çocuklarımıza yetişemiyoruz yani.
Ya çoluğu çocuğu da boş ver.
Yani buna artık vatandaşların bir dur demesi lazım. Herkes kendi cebini, kendi menfaatini düşünüyor. Böyle olmaması lazım. Herkesin İnşallah düzelir.
İnşallah her şey düzelir.
Temennimiz o yönde ama çok zor yani. Gidişat çok kötü. Şu mülteci sorununa bir çözüm bulunması lazım önce. Ben bakıyorum Suriyelilerin çoğu bebeklerine Molfix alıyorlar ya.
Mülteciler gider mi?
Ben alamıyorum. Ben internetten ucuz bez kovalıyorum yani.
Kaçak alıyorsun abi, gidiyorsun bakkal geziyorsun, hangisinde açık varsa oradan alıyorsun.
Ya ben internetten ucuz bez kovalıyorum kardeşim. İndirim yakalıyorum yani. Öyle böyle. O da 1000 liraya mal oluyor yani. Sadece şu çocuğumun bez parası yani. Düşün. Yetişemiyoruz kardeşim. Bu nedir ya?
Benzin fiyatı olmuş 27 lira. Et fiyatları 40 lirayı geçmiş. Hala enflasyon enflasyon diyorsunuz. Nerede abi enflasyon? Bana gösterin. Bana deyin ki bak burada çok ucuz, burada çok iyi. Ben de size diyeceğim ki tamam orada çok iyi. Hatta istediğiniz partiye de oy vereceğim. Almanya'da ekonomik kriz başladı. %10 oldu diye. Adamlar artık seferberlik başlattı. Sırf %10 oldu diye. Burada TÜİK'in rakamları %83.
Ama %300'ü aşmış abi. Orada diyorlar ki raflar boşaldı, herkes saldırıyor her yere. Abi burada var da paramız yok, yine alamıyoruz. Hiçbir şekilde alım gücümüz yok bizim. Anladın mı? Her şekilde abi zararlıyız. Abi bu ülkeye adaletsizliği getiren de AK Parti. Çocuklarımıza tecavüz ederken bir kereden bir şey olmaz diyen de AK Parti. Ondan sonra kalkıp her ne olursa olsun iyinin yanında olmayıp kötünün yanında olan da AK Parti. Sen gel abi burada AK Parti'yi savun. Ne kadar mantıklı abi. Şuraya git abi, herkes seni dolandırmanın peşinde. Herkes seni dolandırıyor abi. Hangisi hakkıyla iş yapıyor burada? Ben burada 1000 liraya yenilen yemeği Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gitsem 100 liraya yiyebilirim abi. Bu mu adalet? Neresi bunun adaleti abi? Bana söylesene. Hadi onu bunu da es geçtim abi. Burada gençlere yönelik hiçbir şey yok. Allah razı olsun 40 yılda bir bedava konserleri getiriyorlar. Onlar da ya birileri bıçaklanıyor ya birileri ölüyor. Anladın mı abi? Hiçbir şekilde ne huzur, ne ekonomi, ne bir şey, namus, ar, şeref hiçbir şey bırakmadılar abi ya. Ya benim ailem mutlu bir yuvada değilse, benim ailem huzurlu bir yuvada değilse ben nasıl mutlu olayım abi? Nasıl mutlu olabilirim? Burada kim mutlu abi? Bana söylesin, burada hangisi mutlu? Hangisinin cebinde parası var? Bak ne diyorum abi, artık millet o kadar yoksulluktan ölüyor ki abi. Ha, millet kendini avutmak için artık konserlere gidiyor. Arkadaş edinmeye çalışıyor. Kimse kimseyle konuşmuyor abi. Baksana kimin kimseye güveni var ya? Kim kime güveniyor? Bana söyle abi. Ben 2011 yılında pazara gitseydim belki 10 poşetle gelirdim. Şimdi bir poşetle gelemiyorum ya. Ben 2011 yılında abi senden deseydim ki şurada bana telefonunu ver, 5 dakika şurada konuşacağım. Derdin ki al kardeşim konuş. Şimdi desem günahını bile vermezsin abi. Demek ki neymiş abi? Burada başımızdaki sıkıntılı abi, anladın mı? Niye o sefasını sürüyor, niye biz cefasını çekiyoruz?
Çözüm kimde?
Abi çözüm hiç kimsede değil. Abi AK Parti gelse enflasyon daha da kötü olacak. MHP gelse abi yanlış anlamayın ırkçılık başlayacak. Anladınız mı abi? CHP gelse abi ortalık LGBT'lerden geçilmeyecek. Biz kime vereceğiz abi oyumuzu? Sen söyle abi, biz kime vereceğiz abi?
CHP eşarp yasasını getirdi ama.
Çaput dedi. Bir zamanlar çaput diyordu başımızdakilere.
Şu an öyle bir yasa getirdiler.
Kimisi kadınlarımıza. Yani çok saçma bir yöntem aslında. Çocuğumu ben doğru düzgün okutamıyorum.
Geçmişte herkes hata yapmış olabilir.
Hayır, aynı da. Başta şey dedi, gitti onlar tokalaştı, el sıkıştı, gördük. Elimde tek bir yüzüğüm var dedi. Şimdi saraylarda yaşıyor. Porsiyonlarımızı küçültelim diyor.
Fakir niye fakir?
Bir çantası çalamadığı için.
Çalamadığı için fakir.
Çalamadığı için.
Biz de
Ben bugün benim kız kardeşim Van'a taşındı. Niye?
Kira oldu 4,5-5 bin lira. Zaten eniştemin aldığı 5 bin lira bir maaş. Yesin mi? Hastaneye mi götürsün? Çocuklara bez mi alsın? Mama mı alsın? Hangisini yapsın? Değil AK Parti, değil CHP, MHP, hepsi de yani.
Damat var ya damat.
Bak.
Aldı boşalttı.
Buradan sorsunlar ya.
Boşalttı baba damat. Damattan sonra bak Mali Hazine Bakanlığı çok kutsaldır.
128 milyar dolar nerede diye sorsun vatandaş.
Çünkü ekonominin bel kemiğidir, tamam mı abi? Ya 3 ayda bir 3 tane adam gelir mi oraya?
Hepsi İsrail'e gidiyor bak, İsrail'e.
Gelebilir mi? Gelemez. Çünkü neden? Adam damat hepsini boşalttı kasayı.
Var ya. Hepsi İsrail'e gidiyor, İsrail'e.
Adam sırra kadem bastı.
Çoluğunuzun çocuğunuzun geleceğini var ya, İsrail'e peşkeş çekiyorlar şu an, tamam mı?
Şu anda damatı bilen var mı, duyan gören? Yok abi. Yok.
Anca herkes aklını başına alsın yani.
Damat yedi bitirdi. Ya ben geçenlerde Eminönü'ne gittim.
Berat dedi al oğlum sen de biraz al.
Bak Eminönü'ne gittim. Eminönü'nde 6'da balıkçılar var.
Bak benim. Siyasi yönüm Tayyip'imdir benim bu.
Balıkçılar var. O balıkçılar yani tarihi balıkçılar.
Beraber siyaset yaptık bu abi.
Baktım hep turistler. Hep bak yiyen içenler.
Benim nasıl
Bizimkilerine baktım simiti almış baba suya bakıyor böyle. Yani biz bu duruma gelmişiz. Orada bir balık bile yiyemiyorlar artık. Hep yabancı turistler. Yani Türkiye'nin durumu o hale gelmiş yani.
peşkeş çekiliyor ya şu anda ülke peşkeş çekiliyor abi ya. Yani daire alanlar yabancılar, rahat edenler yabancılar, tamam mı?